Çok fakirim var ya, çok fakirim ama mutluyum ya. Bundan da biraz mutluyum ama. İşe başlayacağım bugün, iş günüm. Ve bugün marketçi olacağım. Ama bütün herkesi mutlu edeceğim. Bütün çocukları. Önüme arkama bakayım da. Şimdi sağıma soluma bakayım. Geçeyim. Bugün başlıyorum, başlıyorum, başlıyorum. Koştur, koştur, koştur. Hemen markete gireyim. Hemen. Yok çünkü çok meraklıyım. Anam Doritos varmış. Çalışanım. Gelin bir tane. Yam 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 yam. Neyse bak değil de. Gözükmeyin. Gözükmesin. Gözükmesin de açıl kapı, açıl küçük kapı. Yam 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 yam. Oh yedim. Girebilirim içeri artık. Açıl kapı, burada kalmam. İşe başlayayım. Hemen işe başlayayım. Kaç saattir çalışıyorum. 9 tane müşteri geldi ve paramı alacağım artık ya. Para da vermiyorlar. Aa, dışarı bir tane yazı defteri düştü. Bakayım ne var orada. Bir defter, bir şey düştü oraya, bir kağıt. Alayım hemen. Şıpırık. Aa, bu nasıl bir kağıt ya? Üstünde diyor ki hemen başkanın orada buluşun. Maceraya atılmak istiyorsanız başkanın orada buluşun. Ve bu dünyanın kaderini belirlemek içindir. Dünyanın kaderi benim elimde mi şu an? Bak bu kağıt benim elimde. Dünyanın kaderi benim elimde. Bak çok espriliyim. He. Bunu kimseye göstermemeliyim. Hemen başkanın yeri neresi ki? Ben de bilmiyorum. Şu anda yeni öğrendim. Başkanın yeri mi varmış? Başkanın yeri yok diye biliyordum ben. Fakir sanıyordum. Abla beni bir bırak abla abla. Ay çocuğum ne oldu sana? Abla hani başkanın yeri nerede? Bak orada üst katta, tamam görüyor musun? Tamam abla gördüm gördüm abla, ben gidiyorum hemen. Çocuğum koş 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 çocuğum. Çok da anlamadım da bir şey işte. Abla da bir şey demeyeyim diye. Allah burası herhalde. Bu nasıl ya? Bu nasıl bir yer? Bu nasıl bir yer ya? Açık kapı açık. Şey başkanım, burada bir kağıt buldum, yere düşmüş. Burada dünya kaderi sizin elinizde diyor. Şu an benim elimde. Böyle. Ne? Evet. Tamam, sen kıyafetlerini giy. Öbür odada kıyafet bölümü var. Ay tamam giyeyim. Anam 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 anam, kıyafet de giyeceğim. Valla fakirlikten çıkıyoruz he. He fakirlikten çıkıyoruz he. Dünyanın kaderini belirleyeceğim he. He dünya kaderi benim elimde. Dur lan, lambayı açın. Lambayı açın, burası çok karanlık. Altta giyineyim şurada.
Şurada giyineyim en iyisi. Allah'ım, başkana da söyledim. Şimdi gidiyormuşuz. Var ya, bugün bayağı eğleneceğiz çünkü zengin olacağım. Evet. Hemen ilk görev burada yazıyormuş. Son nehrin yanında 3. sokak 5. cadde, tamam. Son nehrin sonunda 3. sokak 5. cadde. Ne? Burada bir gizli bölüm daha yazıyor. Hemen hastaneye. Tamam. Hastanenin arkasındaki röntgende. Oha, hemen koşuyorum ben. Röntgen alanına girip bunu düzeltmem lazım bence. Allah, pedal çevire çevire yoruldum. Vallahi yoruldum. Azıcık dinlensem mi? He, çok çevirdim. Çok çevirdim, drift atacağım pedalı çevire çevire. Vallahi bunu verdiler diye. Araba verirler diye düşündüm. Vallahi bisiklet sürmeyi de öğrendim. Vallahi bu küçük yaşta bisiklet sürmeyi biliyorum. Koş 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 koş. Röntgenin arkasındaydı değil mi? Röntgenin arkasındaydı. Röntgenin arkasındaydı. Röntgenin arkası. Röntgen arkası. Nere? Hey, bura neresi? Ha, çok gizli bir yer lan burası. Anam, bu tuş da ne? Aa, bu ne? Bu ne? Allah'ım yarabbim, burası da neresi? İmdat! Allah, ne oluyor? Ne oluyor? Anam. Anam. Hehe, şimdi bu planını yapalım. Aynen. Bu plan çok önemli bizim için. Lan birileri oradan sesleniyor. Geliyor mu? Hemen geldim. Evet, polise ihbar ettim de polis onları aldı da. Ha, polis abi nereden çıktın Allah aşkına? Görmedim de polisi ya. Şuradan mı çıktı polis? Nereden çıktı? Nereden çıktı polis? Polis nereden çıktı? Dünyanın kaderini belirlemek istiyorum. Dünya kadercisiyim çünkü. Anam, burada da tuş var. Anam. Nereye geldim ya? Dünya nehri sahili burası. Acaba buradan mı bahsediyordu? Bir bakalım. Çünkü dünyada çok gizem var ya. Elime el feneri alayım en iyisi. Elime bir tane fener aldım. Bir tane de sopa aldım. Var ya, kafasına geçirmiş sopaları. Şimdi ben bir feneri açıp gideyim şöyle.
Allah, koş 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 koş. Dünya kaderi benim elimdeymiş. Ne alaka ya? Dünya kaderi kimin elinde? O dünyanın kaderinde yani. Çok değişik bir şey. Hemen dünyanın kaderinde bu yani. Benim kaderimde değil. Ben hemen gireyim şu içeri. İmdat, yardım edin. Lan ne oluyor? Allah, tırsmaya başladım şimdi bak. Allah. Lan. Allah senin var ya. Lan nerede? Aha. Bu ne? Bu muydu dünya kaderi? Bakayım bir okuyayım, şurada görev yazıyordu. Işık vardı şurada da. Sarı altın bir şey. Evet bu. Evet, sonunda ulaştım sonunda. Oley, sopaya gerek yok. Hemen gideyim alayım bunu. Hemen şefe götürmeliyim, hemen hemen. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Dansla bitireceğim videomu. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Video like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bildirimleri açıp bütün videoların geldiğinden ilk siz haberdar olun. Ve ilk yorumu yapana hediyemiz var. Bir çekiliş yapacağım ve dünyadaki en çok sevilen kişime bir led ışık atacağım. Ve o zaman da size görüşürüz.